Şimdi eğer bebek 27 haftalık doğduysa yine hesabımıza göre esasında 3 ay erken doğmuş. 3, hatta 3 ayın üzerinde erken doğmuş bir bebek. Şimdi 11 aylıksa onun düzeltilmiş yaşı esasında 8 aylık. 8 aylık bir bebeğin de kaşık tutarak yemesi mümkün değil. Zaten zamanında doğmuş olsa bile 1 yaşından sonra 15 aylık, 18 aylık kaşıkla bebekler yemeye başlarlar. Kaşığı belki tutabilir, vurabilir ses çıkartmak için ama onu bir oyuncaktan farksız olarak tutar 8 aylık bir bebek. Onun için fazla bir telaşa bence burada hiçbir gerek yok. Annelerin, prematüre annelerinin, babalarının hep biz telaşını hissediyoruz esasında. Haklı oldukları noktalar da var ama bazen de bebeklerinden, çocuklarından beklentilerini çok yükseltmeden sakinlikle takip etmelerinde de çocuklarını çok fayda var.